Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sandık Kokusu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Atilla ve Karsu arasında neler yaşanacak arkadaşlar? Ve Karsu çocukları almayı başarabilecek mi biliyorsunuz arkadaşlar. Reha yine yaptı yapacağını ve 3 çocuğun velayetini tabii ki de almayı başardı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Atilla ve Karsu arasında biliyorsunuz arkadaşlar yakınlaşma her geçen hafta devam ediyordu. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu haftaki bölüm fragmanında Atilla Karsu'ya git kelimesini Karsu Atilla'ya git dedi ve tamamen artık Karsu Atilla aşkı bitti mi diye soranlar için hayır arkadaşlar, Karsu ve Atilla aşkı bitmedi. Önümüzdeki bölümde Atilla'ya git demesinin sebebi çocukları alması gerektiğini söylüyor arkadaşlar Reha'dan. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Atilla çocukları Reha'dan alabilecek mi? Efsane bir hafta bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.